Merhabalar YouTube ailem benim. Bugün büyük gün. Ne olacak biliyorsunuz. Astroloplar bölüşülecek. Arkadaşımıza vereceğim. Sayısını azaltacağız. Payımıza ne düşerse artık ondan sonra bunlarla zaman geçireceğiz. Horozları alacağız, ayıracağız. Dişileri de bölüşeceğiz. Horozlar da eşit şekilde bölüşülecek. Ondan sonra arkadaşlar bakacağız. Yumurtlamalarını dört gözle bekleyeceğiz. Zaten Sussex'in mavici yumurtalarını da gördüğünüz yapmıştık yerini. Ama bugün kekliğimiz yumurtlamamış. Acaba neden? Acaba fare mi var? Zannetmiyorum ama varsa da artık bir şey diyemem. Arkadaşlar bugün büyük bir iş daha yapmamız lazım. Telle çekilmesi gerekiyor. Çünkü tavukların sayısında azalma var ama ben tam şey yapamıyorum. Hani e, hakim değilim. Onu say, onu say, onu say derken akşam saatinde beş tane güvercini sayamıyorum. Onu nasıl sayacağım? O yüzden arkadaşlar bir an önce arka taraftaki teli çekelim ki olay çözülsün. Yoksa her gün korkuyla e, uyumaktansa uyanık kalıp kabus görmemek daha iyi. Hadi gençler, suyunuz da geldi. Biraz önce dedim ki şöyle taze su içsinler, getirdim. Buz gibi buz gibi kaynak suyu on dört metre alttan çıktılar. Gökhan kardeşim umarım bak bakalım senin boncuğun ayağındaki halkayı görünce mutlu olursun diye düşünüyorum. Maşallah maşallah. Arkadaşlar yumurtasını götüren büyük ihtimalle fare. O fareyi yakalarsam yapacağımı biliyorum. Yalnız dostlar biraz önce yarısını bölüştük. otuz tane bana kaldı. otuz tane ona gönderdik. Ve hesap ettik arkadaşlar. Ben tam tamına toplamda on tane şey kaybetmişim. Tilkilere yem etmişim arkadaşlar. Şöyle ben buraya geleyim de bir şey daha gö- göstereyim. Dur kuzum dur, sakin ol, sinirlenme ama arkadaşlar bakın bakın. Arap cücüğümüz nasıl? Birkaç arkadaşımız çok beğeniyordu. Hocam bunlar çok iyi, sakın kimseye verme diye. Gerçekten arkadaşlar yani amacımız kimseye bunları vermek değil. Bakın şu siyah Arap'ın bacaklarının güzelliğini görüyor musunuz? Yalnız bunların yayla yerinde büyümesi daha iyi olur mu? Hint severler daha iyi bilir. Bakın dostlar, orantısız bir bacak yapısı var. Yakından bakarsanız belki ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Bakışlarına bak. Şahin'in bütün genleri sanki buna aktarılmış, dinozor geni var gibi. Ejderha falan diyordum ama yok abi, bu daha çok dinozora benziyor. İnşallah dediğim gibi bakın kırmızı bir tavuğumuz olacak ama Önündeki Arap'ın da tipine bakarsanız bacak yapısı çok çok farklı. Böyle küt, kısa, kalın gibi. Öbürlerine bir bakalım. Öbürleri ne alemde? Yalnız anneleri sanırım bunları terk etti. O siyah astrolop anne vardı ya. Bakalım arkadaşlar. Şu da horoz gibi arkadaşlar. Bu Araplar da, Araplar tamamen horoza benziyor değil mi? Sizce, sizce nasıl? Şuna bak ya. İki Arap da birbirinden güzel. Maşallah. Gölgesiyle dövüşecek neredeyse. Ama bunları ayrı bakmamız lazım. Tek beslememiz lazım. Aksi halde sıkıntı olacak. Küçük kalacaklar. Tüyleri ve yapısı itibariyle, of hareketlere bak hareketlere. Tüyleri ve yapısı itibariyle bir an önce protein değeri yüksek beslenmesi gerekiyor. Şu arkada bir tane bir dikkatimi çeken bir şey var. Bunları bir dışarı çıkaralım da en azından beslensinler. Hadi çocuklar, hadi. Hadi kuzum hadi. Ana. Buraya sıkıştı. Hadi hadi dışarı dışarı. Kuzum buraya değil bir tanem bebeğim bak. Kızınca niye kızdı diyorsun. Hadi. Sen de dışarı çık diyeceğim de. Sen burada kal. Yine güvercinlerin içerisine girdiler. Hadi dışarı dışarı dışarı. iki, dört, beş. Bundan beşe altıydı değil mi arkadaşlar? Siz daha çok iyi sayıyorsunuz benden. Arkadaşlar bunun da annesinden ayrılması lazım. Başka şansımız yok. Hadi bakalım hepsi ayrılacak. Ama bir türlü ayıramıyoruz. Ha, şimdi kafamız rahat. Niye? Niye diyeceksiniz? Çünkü dostlar artık sayımız azaldı. Sayı azalınca da ciddi anlamda kafamız rahatlayacak. Arkadaşımız götürdü kendi payına düşenlerini ve çok beğendi. Yani ben gerçekten iyi bakıyormuşum. Dostlar biraz önce şarjımız bitti. Telefonu tekrar şarj edip tekrar video kaydı altına almaya başladık. Yalnız birazcık geç oldu. Maalesef telefonumuzda da artık ufak tefek arızalar çıkmaya başladı. Gençler biraz yorgun çünkü kardeşlerinden ayrıldılar ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Şimdi asıl sıkıntı şu. Ben burayı kapatıp öbür tarafa kanalize etmem gerekiyor. Benim kuzularım gelmiş yanıma. Ne oldu bebeğim? Ne oldu? Kursağın dolu zaten. Yemini yedin. Yalnız arkadaşlar bunlar çok güzel olacak diye düşünüyorum. Şu çil tavuğum ayrı bir güzel. Benim boncuklarım. Arkadaşlar bunları iyice kendime alıştıracağım. Ve sayısı azaldığı için hükmetmek daha kolay olacak. Arkadaşımız dediğim gibi bayağı memnun ayrıldı diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar herhangi bir sahiplendirme, satma söz konusu değil. En azından vermiş olduğum emeği de gördüğünüz için e, rica ediyorum. Bu konuda fazla bana baskı kurmazsanız duygusal anlamda çok sevinirim. Yalnız dikkatimi çeken bir şey var. Arkadaşlar ben yavruların yemini şuraya koymuştum. Maalesef Bizimkiler çıkmış, torbayı açmış, dağıtmış. Oho! Bunlar da yeni yumurtalar arkadaşlar. Bunlar tutmadı. Yanlış anlaşılma olmasın çünkü hepsini açıklamak zorundayım. O da sıkıntı oluyor. Yuvaları kaldırdım ama yine yumurtlamışlar. Arkadaşlar dişileri erkekler artık yumurtlasınlar istemiyorum. Sezon kapandı. Kanatları kırpamayacağımıza göre bu yumurtaları tek tek alacağız. Maalesef başka şansımız yok arkadaşlar. Yoksa bizim kuşların ömürleri yavaş yavaş tükeniyormuş. Bana öyle dediler. Dediler ki hocam bu senin bildiğin tavuk işine dönmez. Bunlar sürekli yumurtlamaz. Yavru yaptıkları süre içerisinde yumurtlarlar. O zaman yapacağımız en iyi şey arkadaşlar bunların. Oo, benim yandan çarklım nasıl ama? Ana buna da mı isim bulduk? Yandan çarklı. Az fena değilim arkadaşlar. Kara posta da o biçim. Bazı arkadaşlar renklerinden dolayı e, kuşları elden çıkarmamı tavsiye ettiler. Acaba ne yapacağım onu da bilmiyorum ama şimdi beş parmağın beşi de bir değil ama beşi de canını acıtır insanın. Hani diyor ya, büyüğü mü seviyorsun, küçüğü mü seviyorsun? İkisini de seviyorsun. Aynen çocukların bize yaptığı gibi. Bu verdiği şeker, mor, artık nasıl bir posta diyorsak bu postanın altındaki yumurtaları da almak zorundayım. Ama yarın mutlaka şu kapıyı bitireyim artık. Ya vallahi bende de kendime çok kızıyorum. Kabak tadı verdi. Şurayı kapatalım ki erkekler bir tarafa, kadınlar bir tarafa. Haremlik selamlık olsun arkadaşlar. Çünkü hepsi ağzında çöplerle geziyorlar. Şu iki tanesini de gönderdikten sonra kafamız biraz daha rahatlayacak. Ama şu yumurtayı alayım arkadaş. Kızma yavrucuğum. Başka şansım yok. Yani olmadı bu. Böyle olursa kendimi de suçlu hissediyorum. Yani iyi bir şey değil gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Yarın o kapı yapılacak Gökhan. Eğer videoyu seyredersen mecburi olarak bu kapıyı bitirmemiz lazım. Yoksa yandığımızın resmidir. Bakın dostlar, bu buraya alışık olduğu için geldi. Hamit kardeşim, uzun süredir görüşmüyoruz. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Bu senin canavarlar. <laughs> Yani bayağı buraya alışıklar. Bakalım inşallah arkadaşlar bir sıkıntı çıkmadan bunların hepsini, ana ayağına bir şey olmadı değil mi? Hepsini alıştıracağız. Sadece perçemliler kalacak. Ortalık perçemli dünyasına dönecek. Şunların da kapısını kapattığım için buradalar. Şimdi arkadaşlar bunları ben içeriye alayım. Bugün e, susuz bırakacağım. Yarın sabah geç açacağım. Çünkü hep açık kalıyordu. Güvenlik sıkıntımız vardı. Bugün bunları susuz bırakacağım. Yarın sabah tavuk hapı diyorlar ya arkadaşlar, ilaç. İlaç vermem gerekiyor. Kafamıza göre takılacaktık ama bir sıkıntı var.
Kuşlarımızdan, hani e, bu Hintlerimizden bir tanesi kırgın duruyor. Kırgınlığı da artık neden onu bilmiyorum. Bunlar değil de nerede hayvan çökmüş durumda, bir şüpheli bir olay var. Acaba diyorum bu hayvancağız hasta mı? Bakın arkadaş şu. Dostlar şu e, celfenimizde böyle bir kırgınlık var. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Yarın bunları bir susuz bırakalım. Yarın ilaçlarını verelim. Bu dert hapı mı diyorlar, tavuk hapı mı diyorlar. Ondan verelim çünkü eğer bu hastaysa hepsine bulaşır, bir sıkıntı olmaz diye İnşallah ümit ediyorum. Vallahi korkmaya başladım. Bir de arkadaşlar şu Hintler var ya, Hint yavrular tamamen anasından ayrılacak demiştim. Biraz önce duyguları kenara bıraktım. Maalesef ayırdım. Ne yapacağız? Nereye koyduk? Onu da size göstereyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar hepsi ayrılacak. Nasıl olsa yerimiz açıldı. Hani ne oldu kuzum? Ne oldu? Acıktın mı? Gel bakayım gel. Biraz hiç uzun süredir elden seninle beslenmemiştik. Seni yerim ben yerim. Hadi ye kızım. Ye kızım. Ne oldu? Arkadaşlar o kadar toklar ki şey yapmıyorlar artık, hiç yemek istemiyorlar. Hadi ye. Yani sana kim ne diyor kuzucuk? Aferin, aferin kuzularıma. Şimdi o yüzden arkadaşlar bunlar şimdi iyice ayrıldıktan sonra şöyle yere koyayım da yesin, daha rahat olsunlar. Adam mısır yemeyi bilmiyor ya. Böyle bir dünya var mı? Mısır yemeyi bilmiyorsun. Olmaz öyle. Arkadaşlar ben şimdi gideyim bizim Hint anneye bakayım. Herhangi bir problem. Ah, hemen geldi ortalığı karıştırdı bak, mahallenin psikopatı. Bu herhalde arkadaşlar gurk tavuğumuzdu. Ayrıldı. Bir sıkıntı kalmadı. Ben şimdi bunları açayım. Bugünlük burada kalsınlar. Yarın ilacını verelim. Ama ondan önce bir gidelim Hintimize bir bakalım. Ortamımız nasıl ama? Bura çok güzel olacak. Oo! Güneşin kızıllığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Bob Ross'un çizmiş olduğu tabloya benzemiyor mu? Harika bir gün batımı fotoğrafı oldu. Hemen gidelim bakalım. Evet. Analarının yanındalar. Arkadaşlar bana hiç kızmayın. Tamam mı boncuklarım? Şimdi sizlerin hepinizi yakaladıktan sonra direkt olarak öbür tarafa götüreceğim. Oradan oy, annesi bana çok kızdı. Annesi bana çok kızdı. Bugünlük burada geçireceksiniz arkadaşlar. Tamam.
Herhalde biraz kızgınlar bana. Anneyi hemen buradan bırakalım. Bizim Hayrettin ve Hayrettin Paşa ve sevgilileri, cariyeleriyle kendisini boş bırakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar benim acil bir de portakalları hazır yağmur yağmıyorken bir kurt ilacı var. Ondan atmam lazım. Şu fileler de toplanacak. Tel de yarın çekilecek. Kimle mi? Gökhan. Sen gel kasap Gökhan. Seninle işimiz çok. Hazır gelmişken amele onu çalıştırayım arkadaşlar. Dostlar, ikisinde de birisi ilaç giriş yeri, öbürü de şarj aletinin olduğu yer. Maalesef yüzde elli şansımı kullanıyorum. İlaç giriş yerine başka bir şeyle uğraşıyorum. Arkadaşlar ilacımız neymiş? Avirmekmiş. Abemaktin mi? Abemektin diye bir ilaç olduğu için benim e, bunu açarken biraz dikkatli olmam gerekiyor. Ama neyle açacağız? Biraz fazla doldu herhalde. Biraz ağır. Ah, ah, ah. Hadi ne kadar bir bakalım. Bir şekilde açtım. Bana söylenene göre arkadaşlar bir kapak atacakmışız. Acaba ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Bir, bir mi iki mi? Biz elimizi korkak alıştırmayalım. Ama kokusu şeye benziyor ha. Bilotek var ya arkadaşlar. Ben şimdi bunu üstten biraz su koyalım da bari karışsın. Zaten dostlar yürüdükçe bu çalkalanacak ya. Çalkalandıkça da zaten amacına ulaşacak. Üf, sivrisinekler de bir iyice gıcık etti beni. Dostlar pandemi zamanından kalan görüyorsunuz maskemizi. Artık hepimiz alışkınız. Şunu şöyle çevireyim bakalım hadi. Ah, niye ağırlaşmış? Acaba yapabileceğiz mi?
Dostlar kötü bir şans. Şarj bitti. İki gündür, üç gündür şarj ettiğimizi zannediyordum ama maalesef birinci sırayı bitirdim. İkinci sıraya gelince maalesef şarj bitti. Yanlış yaptık. Çünkü hiç kontrol etmedik. Ben bitmez zannediyordum ama demek ki bundan sonra ne demiştik? Kabus görmemek için uyanık kalacağız. Kötü oldu ya. Ona da yarın yapacağız ama bir depo ilaçla ortalama buranın yarısından fazlasını atması lazımdı. İlacı ne yapacağız? Zamanı geçer mi acaba? Ne bileyim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Çoğu kurumuş olan fidanımız da yeşermeye başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Heh. Bu da son herhalde arkadaşlar. Biz burayı işaretleyelim, yarın devam ederiz diye düşünüyorum. Şu gidip tele bakalım. Teli ne yapacağız? İyi bir planlamasını yapalım arkadaşlar. Bu ilacı da artık bir yere dökeceğiz. Hiç kimseye zarar vermeyecek şekilde. Heh. Son anda bitti. Acaba buraya drone mı ilaç atsak? Arkadaşlar. Dostlar, ila-, ilaç sıkıntı değil de enerji bitti. Ama ola ki zehre maruz kaldık diye bizim acil tarafından bol suyla durulanmamız lazım. Her ne kadar Allah. İnşallah bir şey olmaz. Bugün size bir sürpriz göstereceğim arkadaşlar. Ben hiç fark etmemiştim. İlaçlarken gördüm. Telleri ne yaparım diye düşünüyordum. İlaç motor şey ilaç makinesi de elimdeydi. İçeriden geçerken bir baktım. Hiç alakası olmayan bir yerde bir şey gördüm. Hadi hep birlikte size göstereyim onu. Gittim baktım, dedim ki şuralarda ne var? Buralar iyice boşalmaya başlamış. Çünkü civcivler buralarda besleniyor ya. Şöyle dolaşıyorum. Yukarıya çıktım. Çatıya baktım. Şuradaki hurda naylonları falan atarım falan dedim. Ondan sonra arkadaşlar böyle yukarıya doğru çıkınca bakın hiç yapmadığım bir şeydi, yılan olur diye. Şöyle geldim. O şiddetli yağmurlar vardı ya arkadaşlar.
O ara burada kalmış. Feneri de açayım arkadaşlar. İçeriye de bunu gönderelim. Telefonu da yaklaştırayım. Ben fazla yaklaşamıyorum. Arkadaşlar şurada bir tane tavuğumuz var arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Evet, şurada. Ben şimdi tam rahatsız etmek istemiyorum. Bu tavuk ne zamandan beridir burada? Ne zamandan beridir orada yatıyor? Bilmiyoruz. Vallahi şaşırdım yani. Bu yağmur fırtınada hiçbir yere gitmemiş. Ben tilkiler kaptı zannediyordum. Maalesef hayvancağızı burada görünce şok oldum. O yüzden arkadaşlar, o yüzden arkadaşlar kendime çok kızdım. Biraz daha sahip olabilirim diye bizim tavuklara. Ama hepsine birden yetişemiyorum. Siz de görüyorsunuz. Yine her yer dağınık ama başaracağız. Şimdi o yüzden arkadaşlar o tavuğu orada görmemin vermiş olduğu büyük bir mutluluk var bende. Şimdi bir tanesi de burada, üç orada. İyi. Herhangi bir kaybımız tavuklarda yok. Ama niye burada biliyor musunuz? O tavuk var. İçeride o kesin o diğer tavuk var ya. Hah, orada orada. Belli zaten. O burada olduğu sürece bu hayvanlara rahat vermeyecek. Çık dışarı. Çık serseri. Çık. Arkadaşlar bu burada olduğu sürece sıkıntı. Bunları da şeyin e, Hayrettin Paşa'nın haremine bunu koymamız lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı olacak. Çabuk. Hadi hadi. Neyse dostlar. Bu tavuğu oraya sokana kadar cebelleşeceğim. Ne diyelim arkadaşlar? Sinekler beni fazla yemeden videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve çiftlik hakkında neler yapabiliriz? Tek başıma fikirler gelmiyor. O güzel yorumları yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben şununla ilgileneyim.